Sevgili ruh, melekler bugün seni bu mesaja, birinin kalbinin sessiz alanlarında saklı olan bir gerçeği ortaya çıkarmak için çektiler. Hayatında gizlice seni özleyen, duyguları henüz paylaşmaya kendilerini getiremedikleri duygu katmanlarıyla sarılı bir kişi var. Uzak veya meşgul görünseler de kalpleri farklı bir hikaye anlatıyor. Derin bir bağ, söylenmemiş sözler ve solmayı reddeden bir özlem. Melekler bu kişinin kalbinde her gün seninle ilgili düşünceler taşıdığını ortaya koyuyor. Seninle ilgili her anı yakın tuttukları değerli bir mücevher gibi yalnızlık anlarında onu yeniden ziyaret ediyorlar. Senin varlığını, kahkahanı ve sadece yanında olmaktan gelen huzur hissini özlüyorlar. Özlemleri geçici değil, derin bir şeye, kader gibi hissettiren bir şeye dayanıyor. Neden bırakamıyorlar? Melekler, bunun sebebinin senin bağlantının daha önce deneyimledikleri hiçbir şeye benzememesi olduğunu fısıldıyor. Sen onların ruhuna hiç kimsenin dokunmadığı bir şekilde dokundun. Belki de onlara yaralı olduğunu bilmedikleri bir parçasını iyileştiren bir nezaket gösterdiniz. Veya onlara sevginin gerçekte ne olabileceğine dair bir bakış açısı gösterdiniz. Bu bağlantı içlerinde derinlerde bir şeyi uyandırdı. Bir bütünlük, aidiyet duygusu ki şimdi bunu özlüyorlar. Ancak özlemleri aynı zamanda korkuyla da iç içedir. Melekler bu kişinin savunmasızlıktan korktuğunu ortaya koyuyor. Duygularını açığa vururlarsa ne olabileceği konusunda endişeleniyorlar. Ya sizin için yeterli olmazlarsa, ya çok değer verdikleri bağlantı karşılıklı değilse? Bu şüpheler ruhları size ulaşmak için özlem duyarken bile onları sessiz tutarak kalplerine ağır bir yük bindiriyor. Melekler bu kişinin korkularıyla yüzleşmesi için yönlendirildiğini bilmenizi istiyor. Nazik işaretler ve eş zamanlılıklar yoluyla duygularının bir yük değil bir hediye olduğu gösteriliyor. Hissettikleri özlem, ruhlarından sevgiyi tam ve çekincesiz kucaklamaları için bir çağrıdır. Sizin için sevgili ruh, melekler açık ve sabırlı kalmanızı istiyor. Bu bağlantının ilahi zamanlamasına güvenin. Bu sözlerle bir rezonans hissederseniz, ışığınızın bu kişiye unutulamayacak bir şekilde dokunduğunu bilin. Bu bağlantı şimdi veya gelecekte ortaya çıksın, ikinizi de birbirine bağlayan sevgi gerçek, kalıcı ve derinden anlamlıdır. Yolculuğa güvenin, çünkü melekler ikinizi de hak ettiğiniz berraklığa ve sevgiye doğru yönlendiriyor.